Emeklinin Sesi kanalına hoş geldiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya başlamadan önce, sizce en düşük emekli aylığı yeterli mi?
Türkiye'de emekliler, 2025 yılı itibarıyla ekonomik koşullar, maaş zamları ve sosyal haklar konusundaki sorunlar nedeniyle yoğun bir tartışma ve talep gündemi oluşturuyor. Emekli maaşlarının yetersizliği, enflasyonun alım gücünü eritmesi ve sosyal refah beklentilerinin karşılanamaması hem sosyal medyada hem de kamuoyunda geniş yankı buluyor. Emekli maaşlarının yetersizliği ve ekonomik zorluklar. Emekliler, mevcut maaşlarının temel yaşam ihtiyaçlarını karşılamada yetersiz kaldığını sıkça dile getiriyor. Temmuz 2025'te en düşük emekli maaşı 16.881 TL'ye yükseltilmiş olsa da, bu miktar Türk İş'in Haziran 2025 verilerine göre açlık sınırının 26.115 Türk Lirası ve yoksulluk sınırının 85.066 Türk Lirası çok altında kalıyor. Sosyal medyada, emekliler maaşlarının kira, gıda, sağlık ve fatura gibi temel giderleri karşılayamadığını vurguluyor. Örneğin, büyük şehirlerde kira bedellerinin 15.000 ile 20.000 Türk Lirası arasında olması, en düşük maaş alan emeklilerin geçimlerini sürdürmesini imkansız hale getiriyor. Tartışmalar. Emekliler, maaşlarının asgari ücretin Temmuz 2025'te yaklaşık 22.000 Türk Lirası bile altında kaldığını ve bu durumun sosyal adaletsizlik yarattığını ifade ediyor. Kök maaş sistemi de tartışma konusu. Kök maaşı düşük olan emekliler, enflasyon zammından tam anlamıyla faydalanamıyor. Örneğin, kök maaşı 10.000 Türk Lirası olan bir emekli, %16,67'lik Temmuz 2025 zammıyla maaşını 11.667 TL'ye yükseltse bile, en düşük maaş olan 16.881 Türk Lirası ödeniyor. Bu durum, kök maaşı yüksek olan emeklilere kıyasla adaletsizlik olarak görülüyor. Talepler. Emekliler, maaşlarının en az yoksulluk sınırının yarısı, yaklaşık 42.500 Türk Lirası veya asgari ücret seviyesine çekilmesini talep ediyor. Ayrıca, kök maaş sisteminin kaldırılarak tüm emeklilere eşit oranda zam uygulanması isteniyor. Seyyanen zam talepleri. Emekliler, enflasyon oranına bağlı zamların yetersiz olduğunu ve seyyanen zamların herkese eşit miktarda maaş artışı gerekli olduğunu savunuyor. Sosyal medyada tüm emeklilere seyyanen 35.000 gibi etiketlerle kampanyalar yürütülüyor. Seyyanen zam, özellikle düşük maaş alan emeklilerin gelirini artırmak için etkili bir yöntem olarak görülüyor. Ancak, hükümetin 2025'te seyyanen zam yerine enflasyon bazlı zamlara odaklanması, bu talebin karşılanmasını zorlaştırıyor. Tartışmalar. Seyyanen zam talebi, geçmiş yıllarda memur ve memur emeklilerine yapılan ek ödemelere kıyasla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin ihmal edildiği algısını güçlendiriyor. Emekliler, 2023 ve 2024'te memur maaşlarına yapılan seyyanen zamların, örneğin 2023'te 8.077 Türk Lirası, kendilerine uygulanmadığını ve bu durumun ayrımcılık olduğunu belirtiyor. Talepler. Emekliler, en az 35.000 Türk Lirası seyyanen zam talep ediyor. Ayrıca, maaş zamlarının yalnızca enflasyon oranına değil, refah payı eklenerek hesaplanmasını istiyorlar. Refah payı, ekonomik büyümeden emeklilerin de pay almasını sağlayacak bir ek artış olarak görülüyor.
Kök maaş ve adaletsizlik algısı. Kök maaş sistemi, emekliler arasında en çok tartışılan konulardan biri. Kök maaş, SGK tarafından hesaplanan asıl maaş olup, en düşük emekli maaşı bu miktarın altında olanlara hazine desteğiyle tamamlanıyor. Ancak, enflasyon zammı yalnızca kök maaşa uygulanıyor. Bu da düşük maaşlı emeklilerin zamdan sınırlı faydalanmasına neden oluyor. Tartışmalar. Örneğin, kök maaşı 12.000 Türk Lirası olan bir emekli, %16,67 zamla maaşını 14.000 TL'ye yükseltse bile, 16.881 TL'lik en düşük maaş ödeniyor. Bu durum, yüksek kök maaşlı emeklilere kıyasla düşük maaşlıların dezavantajlı hale gelmesine yol açıyor. Sosyal medyada, bu sistemin adaletsiz olduğu ve emekliler arasında eşitsizlik yarattığı yönünde eleştiriler yoğun. Talepler: kök maaş sisteminin kaldırılarak tüm emeklilere eşit oranda zam yapılması, en düşük emekli maaşının yoksulluk sınırına yaklaştırılması ve hazine desteğinin artırılması talep ediliyor. Siyasi tartışmalar ve seçim vaatleri. Emekliler, ekonomik sorunlarını siyasi platformlarda dile getiriyor ve siyasi partilerden çözüm bekliyor. Özellikle muhalefet partileri, emekli maaşlarını artırma vaatleriyle dikkat çekiyor. CHP'nin, emekli maaşlarını asgari ücret seviyesine çıkarma ve seyyanen zam yapma önerileri sosyal medyada geniş destek buluyor. Emekliler, 2028 genel seçimlerini emekli referandumu olarak görüyor ve siyasi partilerin emekli politikalarını yakından takip ediyor. Tartışmalar. Hükümetin 2025 ve 2026 için önerdiği zam oranları, %10, %6, %4, %4 emekliler tarafından yetersiz bulunuyor. Ayrıca, geçmiş yıllarda emekli maaşlarına yönelik yapılan düzenlemelerin, örneğin 2023'te en düşük maaşın 7500 TL'ye çıkarılması, popülist olduğu ve kalıcı çözüm sunmadığı eleştiriliyor. Talepler. Emekliler, siyasi partilerden somut ve uygulanabilir maaş artışı planları bekliyor. Ayrıca, emekli maaşlarının ekonomik büyüme ve refah payı ile ilişkilendirilmesi, siyasi polemiklerden uzak, uzun vadeli bir reform isteniyor.
Bizi desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.